Kanka. Yine güzel oynadı. Şöyle çıkacağım. Biliyordum abi. Çok fena oynamadım mı arkadaşlar? Bunların ikisini de keserim. Şunun ultisi de yok. Şöyle minyondan da can çalacağım arkadaşlar. Şöyle bir vuracağım. Abi çok yanlış oynuyor bunlar ya. Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu elde Balmond oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Balmond gerçekten çok güçlü. Gerçekten güçlü arkadaşlar. Zaten hep hasar kasmaya, kasmayacağım buna. Yarı tank kasacağım. Benim karşımda kim olacak? Chou olacak. Ben fiske tercih ettim ama keşke saf alsaydım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Harika oyun.
Şöyle gidelim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Harika oyun. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yine gidelim seri seri. Arkadaşlar bu arada beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım.
Harika oyun. Harika oyun.
Yeni yeni videolar gelecek arkadaşlar. Yabancı oyuncuların editlerini de yapacağım arkadaşlar. Bizim Türklerin de çok iyi oyuncuların da editlerini yapacağım. Asya'da, Avrupa'da da gerçekten çok iyi oyuncular var. Onların da editlerini yapacağım arkadaşlar. Montajlayacağım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Gerçekten Asya'da, Avrupa'da da çok güzel oyuncular var arkadaşlar.
Harika oyun.
Şöyle yalnız Çu, Çu çok iyi zıplattı.
Geri çekil.
Kanka çık çık.
Geri çekil.
Hata yaptı, hata.
İlk kan.
Bu da hata yaptı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lan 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 kesemedim.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Takımım beni çok iyi gördü arkadaşlar.
İyi oyundu.
Zaten kimse yok. Şöyle şunları alıp açgözlülük yapıp her zamanki gibi <laughs> base atacağım arkadaşlar.
Harika oyun.
Hop. Aslında gerek var mı base atmama ya? Atsam mı? Şöyle yenileme gelecek aslında ya. O Harley'i kesebilir miyim ya? Yok.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Kanka çok çık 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 çık.
Düşman katledildi.
Çok iyi çıktım aslında da.
Düşman kayıp.
Abi şunun canına bak ya. Girersem satarım.
Harika oyun. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka
Toplan.
yapacak bir şey yok reis.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bunu da keser miyiz? Abi öleceğim.
Dildin.
Ah be kanki.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yalnız şu güzel oynuyor. Beğendim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Balmond'la vuracağız kafasına. Arkadaşlar. <laughs> Bir hatam benim fiske almam. Saf alsaydım daha iyiydi. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Farmlayacağım bundan sonra, o kadar agresif yapmayacağım da. Kufra da yok yanımda. Şöyle alalım. Seri seri seri.
Düşman katledildi.
Şöyle dürteceğim çuğu.
Düşman kayıp.
Ya kanka beni bir sal ya. Alacağım o minyonu. Kurban olun.
Düşman kayıp. Toplan.
Ondan sonra bir zırh çıkacağım arkadaşlar. Ya da şey de çıkabilirim. Athena falan da ortalarda. Çünkü büyücü çok. Şöyle şu minyonları da alın. Oraya girersem satarım direkt yani. Ultiyle çalmaya çalışırım. Hop lan çalamadım.
Seri katil.
Stunladı beni. Abi şu da çok kanser ya. Şöyle sıkıntı yok. Ben bunlara ikiye bir karşı oynarım yani. Sıkıntı değil arkadaşlar.
Geri çekil.
Y S S gelecekti, vazgeçti.
Geri çekil. Geri çekil. Düşman kayıp.
Düşman kayıt atalım, kayıp atalım. Şöyle.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
<laughs> Abi o <laughs> ulti nereye gitti oğlum? Dedim çalım ama adam direkt yok oldu. <laughs> Bunu görmediniz arkadaşlar. Abi o ultim nereye gitti ya?
Harika oyun.
Hemen şuradan
Takım arkadaşın katledildi.
bir saniye arkadaşlar. Lanetli bir miğferi alalım. Arkadaşlar Balmond önceden fidleyen arkadaşlar daha iyi bilir. Pik ekranında birilerine kızdığı zaman, kavga ettikleri zaman direkt Balmond çekerlerdi fidlemek için.
Düşman kayıp.
Yalnız bunlar hata etti. Ben ölmem kolay kolay ya. Nerede kalmıştım? Fidlemek için Balmond alıp fidliyordular arkadaşlar. Çünkü güçsüz bir karakterdi. Şimdi güçlü. Yalnız ölebilirim. Bunlar pire mi ne ya?
Düşman katledildi.
Arkadaşlar. Bunlar pire galiba. Şöyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Dediğim gibi bizim Türklerin Türk iyi oyuncular var arkadaşlar. Onların editlerini çok iyi oynadıkları sahneleri montajlayıp atacağım kanalıma. Yabancılardan da çok iyi oyuncular var arkadaşlar. Onları da editleyip atacağım kanalıma. Beklemede kalın arkadaşlar. Yalnız canım az, bunlar beni keserler.
Düşman katledildi.
Bunlar psikopat.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle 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 alalım. Şu can çalmaya bakar mısınız arkadaşlar?
Düşman seri katile bağladı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Abi kaplumbağayı nasıl çaldın sen? Bunların ikisi mi aldı? Ne yaptı lan? İki, ikisi kaplumbağa mı aldı onların? Ne yaptı? Kufra güzel bir atlarsan. Kanka. Ah be. Ne güzel oynadı. Şöyle bir tur çıkacağım. Biliyordum abi. Uf, çok fena oynamadım mı arkadaşlar? Kufra'nın da eline sağlık. Arkadaşlar orada fiske atmasaydım büyük bir ihtimal ölecektim.
İyi oyundu.
Fiske atıp kule altına geçtim Chou'nun şeyini, ultisini şey yapmak için.
Harika oyun.
Yalnız şu itemi çık şey yapalım arkadaşlar. Şuradan vahşi güç zırhını alalım.
Buraya kadar.
Şu mid kuleyi alayım arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi. Teşekkürler.
Hop pat.
Katil.
Balmond baba. Bu da ölür, bu da ölür.
Kuleniz yıkıldı.
Geldim kanka, geldim, gördüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse bizimki aldı. Gireceğim ona kule altı. Şey yaparsa.
Bir kuleyi yıktın.
Aynen. Fiskesi varmış. Fiskesini kullandı. Şapkası var arkadaşlar bunun.
Geri çekil.
Bak şimdi bak.
Kana susamış. Harika oyun.
Bizim şapkaya dönecek ama dönmeden kestim adamı.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle alalım.
C C A F K mı?
Kaplumbağa yakında dirilecek.
C C nerede abi?
Takımın bir kule yıktı.
Of. A F K mı var ya?
Takımın kaplumbağayı harika oyun.
Abi ben yine atacağım bu videoyu. Şöyle gidelim.
Dedildi.
Bunların ikisini de keserim. Şunun ultisi de yok. Şöyle minyondan da can çalacağım arkadaşlar. Şöyle bir vuracağım. Şöyle de bir tane. <laughs> Çok iyi oynamadım mı? Şöyle şöyle pat pat pat. C C kanka. Niye böyle bir şey yaptın ki? Oynasana.
Rakipsiz.
Yardım yardım yardım. Tamam. Şöyle şöyle. Şöyle kuleyi alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Ultileyeceğim. Bak be.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel çıktı.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Çok iyi kestim onu. Ultim olsa, şey fiskem olsaydı onu da kesmiştim yalnız. Bunu ulti atıp çalacağım. Biliyordum şey atacağını. Pençe. Smite. Şöyle alabilir miyiz burayı? Ultim olsa onları da girip şey yapacağım arkadaşlar, keseceğim. Şu yalnız güzel o şey Kufra güzel oynadı.
İki de iki.
Çok iyi.
Lord yakında dirilecek.
Of of of. Lan ultim ultimi bozdu.
Düşman katledildi.
Ultimi bozmasaydı var ya, ulti atamadım. Stunladı beni. Atsaydım onları hep alacaktım arkadaşlar. Şu şunu da çalayım.
Efsanevi.
<laughs> Güzel çaldım ama.
Takımın bir kule yıktı.
Temiz oyun oldu ya. Arkadaşlar gideyim şu Müslüm'ün farmını da iteyim.
Tamam.
Abi şu çaldığım cana bakar mısın ya? Sonda da bir ölümsüzlük alın. Abi çok yanlış oynuyor bunlar ya.
Arkadaşın katledildi. İkide iki.
Ben ölmem ki. Ölmem arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Lan kule mi vurdu? Aynen kule vurdu ya. Neyse sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle Lord alıp bitirmemiz lazım aslında. Lord alıp bitirelim arkadaşlar, değil mi? Bu arada arkadaşlar kostüm çekilişleri de yapmayı düşünüyorum. Abone olup beğenip yorum yapanlara istedikleri kostümü atacağım arkadaşlar seçip aralarından. Biraz daha kanalıma videolar atayım. Kostüm çekilişi de yapacağım arkadaşlar.
Lord'u katletti. Düşman katledildi.
Yani ben olsam katılırım arkadaşlar. <laughs> Ben, benim kanal yeni kanal, küçük kanal.
Takım arkadaşın katledildi.
Yorum yapan kaç kişi olacak ki yani ba- beğenip abone olan? Çok az kişi olacak bence. Yani bunda kostüm size gelme ihtimali daha fazla arkadaşlar. Büyük kanallarda kostümler şey yapıyorlar. Yani bin iki bin yorum var. Bu bin iki bin yorumdan size gelme ihtimali çok zor ama benim gibi küçük kanallardan
Takım arkadaşın katledildi.
kostüm gelebilir arkadaşlar. Çünkü hani beş kişi yapar, on kişi yapar, o kadarını bilemem ama az kişi yorum yapacak yani. Size kostüm gelme ihtimali daha yüksek. Şöyle minyonları temizleyeyim. Can çalmam var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kana susamış var. Amblemden gelen can çalma var. Sıkıntı yok yani.
Saldır!
Yalnız şuradan can doldurmam lazım. Abi şu Vale ile bir combo yapmamız yok mu? He? Bir combo yapar mıyız arkadaşlar Vale ile? Şurada bir combo yapacaktık ama şey beni susturdu ya. Neydi o karakterin ismi? Carmilla, Carmilla. Carmilla'nın susturunu yediğim gibi stun'lı atamadım ultiyi. Of, yalnız şey çok efsane oynadı.
Bir düşmanı katlettin.
Şöyle şunu da kesmem yok mu? Yalnız bizim takım çok iyi arkadaşlar. Kuleye vurup bitirelim arkadaşlar. Yani kule, kule kill de önemli, kule de önemli ama en çok kule önemli. Arkadaşlar. Bak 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 bak. Şu çaldığım canı görüyor musunuz arkadaşlar? Balmond'la. Aynen uzatmayalım arkadaşlar, hemen bitirelim. Yalnız bizim adama girdi o. Ben arkaya oynayacağım arkadaşlar. Abi o- nasıl ulti attım ya? Otomatik attım ultiyi. Düşündüğüm olmadı. <laughs> Abi çok fena kör ettim size ha. <laughs> Aklımdaki neydi? Aklımdakini yapamadım arkadaşlar. Fiske atacaktım arkaya. Tamam mı? Şu ikinci skill var ya, ikinci skill'den dönüp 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 can çalacaktım. Ulti basacaktım. <laughs> Ama niyeyse fiskeye attım, ulti attım saçma bir şekilde. O da otomatik attım. Sonuç olarak kör ettim arkadaşlar. De oyunun uzamaması lazım. Bitirmemiz lazım oyunu.
Kuleniz yıkıldı.
Fazla kör etme gerek yok sizi. <laughs> Hem de videoda oynayıp sıkılmayın arkadaşlar, uzamasın videoda.
Kuleniz yıkıldı.
Video uzandı mı sıkılırsınız arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Şu an bitirmeye yönelik oynayacağım da bizim takım satmaya başladı. Ben de satıyorum. Bilmiyorum.
Lord yakında dirilecek.
C C de var. C C'nin gerçekten hasarı muazzam arkadaşlar. Şöyle alalım seni.
Leslie'ye bak. Leslie'ye üstten kasıyor arkadaşlar. Şuradaki minyonlar. Kanka çık. Y S S çık. Arkanda kimse. Bak seni gören destekleyen yok. Bak işte. O Leslie buraya gelecek mi? Çıktı. Y S S çok zorladı arkadaşlar. Şuradan farm etmeye gidecektim ben. O yana odaklanmam lazım. Adamlar da kasmaya başladı. Bizim Y S S yok. Eksiyiz arkadaşlar. Adamlar kasmaya da başladı. Bak işte görüyor musun hatayı? Kill uğruna sattım. Vallahi sattım.
İyi oyundu. Geri çekil.
Adamlar toplu oynamaya başladı. Biz hata yapmaya başladık.
Düşman ezip geçiyor.
Leslie'yi de kastı.
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bir iki hata. Yalnız şu minyonlar oyunu bitirmesi yok mu şu minyonların?
Ulti hazır değil.
He?
Düşman lordu katledildi.
Y S S ultin yok mu? Kanka ultin olsaydı atardın, orada çalardın. Abi şu minyonlara hadi be. Harley gitti. Bir kişi orada olsaydı bunlar Lord alıyordu zaten. O oyun biterdi. Gerçekten. Öyle oyun bitirmişliğim çok var arkadaşlar. Lord'u defler miyiz?
Geri çekil.
Khaled oyundan ayrıldı. Çok iyi.
Kuleniz yıkıldı.
Keşke çıkmasaydın kanki oyundan. Neyse sıkıntı yok. Güzel bir T F alır. Abi satmayalım, satmayalım.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Altında. Üstünüz saldırı altında.
Of. Yenildik arkadaşlar. Yani gördünüz bir iki hata nelere mal oldu. Yani o kanalda hep yeneceğim şeyler yok yani. Olmayacak. Yenildiğim şeyleri de atacağım. Sıkıntı yok. Hep yenecek diye bir şey yok. Yani yenilmek de var arkadaşlar. De bizim şey niye A F K kaldı orayı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hadi Allah'a emanetsiniz.